Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ben Kürşad Berkkan. Kısmetse çok kısa bir zaman içerisinde yeni bir kitabımız çıkıyor. O kitabımızın ismi Corona ve Virüs Savaşları. Aslında virüs savaşları olarak çıkacaktı. Lakin içerisinde virüslerle, daha doğrusu virüslerin biyolojik silah olmasıyla alakalı konular olduğu için biz ismini Corona koyduk. Corona ve Virüs Savaşları koyduk. Şimdi tabii bir takım eleştiriler var. Diyorlar ki bu kitap hangi ara çıktı hocam, ne ara yazdın diye. Hayır, ama işin aslı şöyle. Bizim Biyolojik Terör diye bir kitabımız çıktı 2 yıl önce. Bu kitap, Virüs Savaşları kitabı, Biyolojik Terör kitabımızın güncellenmiş halidir. Yani yeni bir kitap, 2 günde koy çuvala çıkart gibi bir kitap değildir. Önce onu söyleyelim. Koronavirüsü biliyorsunuz, bize göre o kitapta da göreceksiniz, Wuhan kentinde patolojik çalışmalar yapan bir tesisten yayıldı. Ama ve lakin çok sır vermeden şunu söyleyelim. Kitabın içerisinde bu virüs gerçekten biyolojik silah olabilir mi, olamaz mı? Neden bir anda Çin'de ve daha doğrusu ABD'nin düşmanı olan Çin'de ve yine ABD'nin, Amerika'nın düşmanı olan İran'da fazla kayıplar verildi gibi soru işaretleri var. Dahası yıllar önce Asterix isimli bir çizgi romanda bir binicinin yüzünde maske, ismi Corona. Garip bir şekilde yine 1981 yılında bir yazarın kitabında Wuhan kentinde bir virüs çıkacağı, o virüsün 2020 yılında yayılacağına dair pek çok bilgi var. Yine Simpsonlar isimli çizgi filmde bununla alakalı pek çok done var. İşte bunların hepsinin olduğu, komploların, gerçek bulguların, komplo teorilerinin de irdelendiği ve aynı zamanda bu biyolojik silah mı değil mi, bu konuların olduğu ve koronaya karşı nasıl mücadele edebiliriz bireysel anlamda bu konuların da olduğu muhteşem bir kitap sizi bekliyor. Lütfen alın, Eftelya yayınlarından çıkan bu kitabı kaçırmayın. Çünkü bizim en büyük eksiğimiz bilmemek. Bilin diye, okuyun diye Corona ve virüs savaşları sizinle.